Allah Azze ve Celle kendi yolu olarak yolun düzgününü ifade ettiği yerde bunu kendi üzerine de almış. وَعَلَى اللّٰهِ قَصْدُ السَّبِيلِ. Bu Allah'ın üzerinedir. Yani müfessirlerimiz bunun beyanı, bunun açıklanması, bunun belletilmesi, bunun kavratılması Allah Azze ve Celle'nin hakkıdır. Bunu üstlenmiştir Cenab-ı Hak. Estaizu billah, قُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا. De ki hamd o Allah'a olsun ki o size ayetlerini gösterecek. Siz de onları tanıyacaksınız, bileceksiniz. سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنْفُسِهِمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقِّ. Ayetlerimizi apaçık edip onlara belleteceğiz, öğreteceğiz, göstereceğiz ki ta onlar bunun gerçek olduğunu, hak olduğunu bütün çıplaklığıyla görünceye dek. Dolayısıyla yolun gerçekliğini ve düzgün yolun kendisini Allah Azze ve Celle kullarına anlatmış olmayı, bu farkındalığı belletmeyi kendi üzerine almış, üstlenmiş. Bunu gören görür, göremeyen çok umurumda değil. Farkına varan varır, varamayanlar arada kaybolur, zayi olur gider gibi bir sürecin içerisinde geçmiyoruz. Ben burada dersi anlattım, anlayan anlar, anlamayana yapacak bir şeyim yok diyen bir öğretmen tarzı da değil. Anlasaydınız diyecek, anlamadıysanız ben ne yapayım diyecek. Bu hususta zihin geriliği, yavaşlığı ve zorluğu gibi kişilerin yaratılışlarında var olan hususları sahiplenmeyecek herhangi bir muallim gibi de değil. Çünkü bunların hepsini bizatihi yapan, yaratan, işleten de Allah Azze ve Celle. Kulların dimalarında, şuurlarında, kavrama noktalarındaki süreçleri de o kontrol ediyor. Bu sebeple değil mi ki onları tam bir sorumlulukla karşı karşıya bırakacak, şu halde iyice anlamış olmalarını, iyice bellemiş olmalarını, iyice kavramış olmalarını da sağlamak durumundadır. Bunu sağlamayı üzerine aldığını ifade ediyor Allah Azze ve Celle. Bunu, bu, bunu göstermek benim işim diyor. وَعَلَى اللّٰهِ قَصْدُ السَّبِيلِ. Yolun düzgününü göstermek, yolun düzgünü Allah'ın üzerinedir. Bunu Cenab-ı Hak kullarına belletir, apaçık eder, aşikar kılar ki onlar artık kendi tercihlerini tam bir sorumlulukla yapsınlar. Kul böyle bir farkındalıkla, tabi bu bir ömür sürecek bir süreç içerisinde gerçekleşiyor bu farkındalık. Artık hakikati tam manasıyla anladığı halde Zulme yöneldiğinde, başka istikametlere yöneldiğinde ki niçin yönelebilir? Menfaati dolayısıyla, konjüktürel sebepler dolayısıyla, çıkarı dolayısıyla, başkalarının tehdidi dolayısıyla, Allah'tan ayrı güçlerin veya güç olduğu düşünülen varlıkların, nesnelerin, kimselerin etkisiyle buraya yöneldiğinde bile bile inhiraf etmiş olur, bile bile sapmış olur. Asla bilmeden sapıyor diye içiniz cız etmesin. Değişik derslerde bu konu sürekli gündeme geliyor. Çünkü sürekli insanları şeytan böyle bir vehimle baskı altına alıyor. Çoğu insan yeryüzünde ne yazık ki gerçeği çok fazla fark edemeden ortam dolayısıyla, yaşadığı hatta doğduğu ortam dolayısıyla öylece ölü veriyor. Ve bu sebeple de onları siz cehenneme gönderiyorsunuz şeklinde bir yaklaşımla. Hayır, Allah Azze ve Celle kullarını yerin doğusunda da batısında da nasıl yedirip içiriyorsa, doyuruyorsa, ihtiyaçlarını görüyorsa onlara hakkı da gerçeği de elbette gösteriyor, belletiyor, farkında kılıyor ki tercihlerini tam bir sorumlulukla yapsınlar. أَفَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا. Bazı kimseler sürecin bir noktasından sonra tercihleri kötü işleri, tercih ettikleri kötü işleri öylesine beğenmeye koyuluyorlar ki, öylesine sevmeye koyuluyorlar ki, Allah Azze ve Celle diyor ki bir noktadan sonra tezyin ediliyor. Yani hakka rağmen, gerçeğe rağmen batıla yönelen bu maksatlı, kararlı kimseler, tabi bu olumsuz bir kararlılık, küfürdeki kararlılık. Allah Azze ve Celle bunları bir zaman sonra artık yaptıkları işle barışık kılıyor. Onları sevmeye başlıyorlar. Hakkın etkisi, hakkın o bana gel diyen çağrısı zaman içerisinde zayıflıyor, kısılıyor. Takdir edersiniz ki nihayetsiz bir süreçte değil bu. Yani Allah Azze ve Celle hakkı belletiyor. Buna rağmen adam uzunca bir zaman hakka rağmen zulme, yanlışa yönelince bu kez bir zaman sonra artık kalbi karartılmaya, gözü karartılmaya, perdelenmeye, kulağına ağırlık getirilmeye başlanan bir süreç kendisine yaşatılıyor. Ve neticede o artık hakkın o caydırıcı, onu zorlayan çağrısından da epeyce bir rahatlamış, kendi tabiriyle kuş kadar hafiflemiş oluveriyor. Bakıyorsunuz sevmiş batılı, sevmiş yanlışı. اَفَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا. Artık onu güzel görüyor. Böyleleri de var. فَاِنَّ اللّٰهَ يُضِلُّ, daha doğrusu bir süre sonra hepsi böyle bir sürece evriliyor. Eğer hakka geri dönmez ise, eğer tövbe etmez ise. Dolayısıyla bu ameliyat masasındaki adamın haline benziyor. Eğer şuurun sendeyken, farkındalığın sendeyken, O yatağa yatmaktan veya o işlemden vazgeçmez, kalkmaz isen biliyorsun ki bir zaman sonra anestezinin etkisiyle artık tamamen o, o masaya mahkum olacaksın. Ve orada ne yapılacaksa sana yapılacak. Ama bundan önce imzayı atarken, illa hayır istiyorum derken, günlerce orada burada konuyu müzakere ederken, konuşurken, tartışırken, kararın senin elindeyken, bunun yanlış olduğunu bildin, bu ameliyatın yersiz olduğunu bildin, iyice kavradın, kesin kes yanlış bir şey yapıyorsun, bunu bile bile gittin yattın ise, çok iyi biliyorsun, bilmelisin ki bir süre sonra bu kararı da artık geri alabileceğin süreç kapanacak ve bir ara gevşediğini hissedeceksin ve sonrasını bilmeyeceksin. İşte dalalet süreci böyle bir, tabi ani olmasa da biraz daha tedricen olsa da dalalet süreci de böyle bir gevşemeye, böyle bir sarhoşluğa, böyle bir e, şuur kaybına doğru evriliyor ve neticede öyle bir noktaya geliyor ki artık kalpleri büsbütün karar, karartılmış, mühürlenmiş, gözleri büsbütün artık gerçeğe karşı basireti zayıflatılmış, hatta görmeyen, kulakları iyice bir ağırlaştırılmış, artık hakkı duymayan bir noktaya geliyor. Allah Azze ve Celle bu kimseye hakkı duyduğun günlerde hakka hiç itibar etmedin, hiç değer vermedin, duymamaya çalıştın, istediğin şeyi elde ettin mi der. Hakkı gördüğü günlerde görmekten imtina ettiği, kaçındığı, gördüğü halde hiçbir türlü ondan yararlanmadığı, basiretini hiçbir şekilde olumlu yönde kullanmadığı günlerin, o uzun günlerin neticesinde madem çok istiyorsun hakkı görmemeyi artık görme der ve bir zaman sonra hakkı görmemeye aynı süreç kalbi için de geçerlidir. Cenab-ı Hak onlara da gözler ve basiretler verdik. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ. Ne var ki ne gözleri, ne kulakları, ne de gönülleri onlara haktan yana hiçbir yarar sağlamadı. Onlar bunlar hiçbir biçimde bunlardan yararlanmadılar. Halbuki donanım olarak onlarda da bunlar var idi.